Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, PUBG'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte koleksiyon bölümünde sezon kısmının ödüllerini göstereceğim. Ve neler yapmanız gerektiği hakkında aşağı yukarı bir tahminde bir şeylerde bulunacağız. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri de tüm yaparsanız çok sevinirim. Şimdi burada önemli ve çok dikkat etmeniz gereken bir konudan bahsedeceğim ondan önce. Videonun başında söyleyeyim. Bazı arkadaşlar ban yiyebilir bu sebeplerden dolayı. Onun için hızlıca söyleyelim. Şimdi bazı arkadaşlar GameLoop'tan cihazı değiştiriyorlar falan. Asus'ken bilmem ne Samsung, işte Asus'ken Samsung'a mı ne çeviriyorlar. Öyle bir şey oluyor. Eğer onları yaparsanız arkadaşlar ban yersiniz. PUBg Mobile tarafından duyuruldu. Yani eğer orada değişimler yaparsanız ban yaparsınız. Eğer yaptıysanız da şimdi GameLoop'u silin, yeniden yükleyin gerekirse. Yani o şekilde yapmayın, ban yersiniz, hesabınız gider. Ben bir uyarımı yapayım başta. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim ki açıklama kısmına Telegram kanalı vereceğim. O Telegram kanalının içerisinde dünkü videoda bahsettiğim koleksiyon puanlarının hepsinin gösterimi var. Yani hepsinin ne kadar olduğunu gösteriyorum orada Telegram kanalında. Oradan da bakabilirsiniz. Hem de yeni gelecek şeyleri orada paylaşıyorum. Şimdi videomuzun esas konusuna gelelim. Buradan kaydıralım. Buradan koleksiyonlar. Burada görmüş olduğunuz üzere daha bir sonraki sezonu bekle falan yazıyor. Burada da başka şeyler yok. Şimdi ben size buradaki öğenin ne olduğunu, buradaki öğelerin ne olduğunu ve neler olacağını size anlatacağım. Hemen şimdi o ekrana geçelim, göstereyim. Burada görmüş olduğunuz üzere sezon kısmı açık. Burada ödüller var, kademeler var birkaç tane. Ve şurada bir bildirim var. Burada pek önemli bir şey söylemiyor. Sezon bitince gider buradaki öğeleri almanız gerekiyor falan vesaire şeylerden bahsediyor. Buradaki bölüm önemli değil. Şimdi burada birinci bölüm olarak şurada bir AG var. O birinci kademede AG'yi alacağız. Yani buradan bedava bir şekilde direkt AG'mizi alabileceğiz. Bu önemli değil. İkinci kademede ise bir tane çıkartma verecek. Yani çıkartmada göstermek için yapıyorsunuz. Şimdi üçüncü kademeye bakalım. Üçüncü kademede şöyle ki markette 3 günlük yenileme var. Yani marketteki yenilemesi 3 günlük oluyor. Mesela 3 tane öğe alabiliyorsunuz üst üste bir gün içerisinde. İkinci olan şey ise aynı kademe içerisinde böyle bir paket var. Ne oldu içeriği belli değil ama 200 UC'yi alacakmışsınız gibi gözüküyor. Sol altta 200 UC yazıyor çünkü. 200 UC ile ilgili bir şey var içinde. Güzel bir şey olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Burada bir tane daha çıkartma var. Bu çıkartma, yani bu çıkartmalar çok önemli değil benim için. Yani çok önemli bir şey teşkil etmiyor.
Buradaki kademede ise yani burada günlük yenileme bir de haftalık yenileme veriyor ekstra olarak. 3 tane günlük, bir tane de haftalık yenileme. Yani 2'ye çıkartmış oluyorsun haftalık yenilemeyi. Bu şekilde yapma bayağı güzel bir şeye benziyor. Eğer kullanıyorsanız. Yani burada da 2 tane verecek o paketten ve 300 UC'ye alacaksınız o paketi. Bence paketin içerisindeki öğeler mantıklı olabilir. Buradaki böyleydi zaten. Şöyle bir 6. kademeye geçelim. 6. kademede ise görüntü var. Bu şekilde bir görüntüye sahip olacaksınız. Yani 60 falan yazıyor, 6 yazıyor. Bunların görüntülerini değiştirme özelliği. Süreli gibi gözüküyor bunlar. Süreli gelecek gibi gözüküyor. Tabi siz ne yaparsınız bilmiyorum ama bence güzel bir şey eklenmiş. Burada da bir lobi var. Lobi çok güzel gözüküyor ve yani 60 günlük diyebiliyorum. Evet, 60 günlük lobi. 60 günlük lobi bayağı güzel. Yani inşallah alabiliriz. Benim tahminimce ise sezon boyunca aldığımız destansı efsanevi öğelerden dolayı buradan bir şeyler alabileceğiz. Yani buradaki öğelerin kilitleri bu şekilde açılacağını düşünüyorum. Bu lobiyi falan o şekilde alacağımızı düşünüyorum. Bir ihtimal daha var. O ihtimali biraz düşük olarak görüyorum. O da şu şekilde, belki kill sayacından, yani fazla kill olanından falan filandan dolayı belki burada öğeleri alabiliriz. Ama bu düşük bir ihtimal bence. Evet, göstereceğim şeyler bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. Bu arada gameplaylerde iyileştirme yaptık. Görüntü kalitesini falan biraz daha arttırdık. Daha güzel gözüküyor artık gameplay ile. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilir. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
First point for the red team.
Cover me! Reloading! Fired! Cover me!
Killing spree for the blue team.
Cover me! Down! Reloading!
Killing spree for the red team!
Fired! Cover me!
The red team is
No mercy! Reloading! Clear! Enemy down! Clear!
killing spree!
Fire!
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
You're losing the game.
The red team is about to win!
Blue team victory!